Üstüme söverek gel, bayılırım. Fakat sövmem bir fikir öfkesine, bir düşünce sinirine bağlı olsun. Böyle gelebiliyor musun? Sen yalnız kendine oyuncak edindiğin mukavva dünya içinde. Sahte gerçekler imal edip bunları insanlara yutturmaktan anlıyorsun. Güvenle gel, bitirerim. Öyle ki hiçbir desteğin olmasa da güvenindeki heybet bana yeter. Böyle gelebiliyor musun? Sen yalnız aslanın iki ayağı arasına sığınıp faaliyete engel, gördüğü kediyi rapor eden sıçana benziyorsun. Fikrin yok, hakikatin yok, bilgin yok, ihlasın yok, güvenin yok. Ve düşün, bunlardan tek tek pay almış olarak ne çapta ahlakın yok. Böyle olunca işte böyle perişan olur ve kalemini vücudunda en uygun kılıfa sokup suspus olursun. Darısı Babıali yokuşundan inip çıkarken Babı Adi kulübesi sakinlerine mahsus bir eda takınanlara.